Ve kıyafeti hemen sormak istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl hazırlandınız geceye?
Çok yakın arkadaşım, stylistim Erkan'la hazırlandık her zaman olduğu gibi.
Hı hı.
Öyle saçımı makyajımı da çok sevdiğim arkadaşım Aslı ve Ferit yaptı.
Çok şık olmuşsunuz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Hı hı. Ağırlık yapıyor mu peki kıyafet?
Yok yok, hiç yapmıyor.
<laughs>
Hiç yapmıyor. Gayet 1 Temmuz'a uygun bir kıyafet.
Hı hı. Hemen işbirliğini sormak istiyorum. İşbirliğinden birazcık bahsedebilir misiniz?
Zaten Duru'yla 3 yıldır devam eden çok güzel bir işbirliğimiz var. Bugün de burada misafirlerimizle birlikte çektiğimiz yeni reklam filmini izleyeceğiz. Duru yeni bir duş jeli çıkardı, Body Scrub. Onun tanıtımı ışıl ışıl bir ürün. Dolayısıyla ben de bugün böyle karşınızda ışıl ışıl olmayı tercih ettim.
Siz hep ışıl ışılsınız.
Evet.
Ay, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Akif Bey.
Kozmetiklerle aranız iyi midir? Hemen sormak istiyorum.
İyidir yani her kadın olduğu kadar kozmetikle, doğal ürünlerle, güzel bakım ürünleriyle aram gayet iyi.
En çok peki kullandığınız hani parfümü mü daha çok dikkat edersiniz? Atıyorum makyaj ürünleri mi? Hani kadının bir şeyi vardır ya çanta ya saat, bir de kozmetikte de ürünü vardır ya, ana ürünü.
Hı hı. Yani benim için nem her zaman çok önemli. O yüzden nemlendiricilerime her zaman çok dikkat ederim. Aynı şekilde duş sırasında da mesela neme çok dikkat ederim. Tabii ki işbirliğimizden <laughs> dolayı şimdi bunu söylemeden geçemeyeceğim. Nem benim için önemli.
Yani
Peki Alina Boz'un marka takıntısı var mıdır?
Yok, hayır.
Yani alışveriş her yerden yaparsınız o zaman.
Yaparım, yakışan her şeyi alırım. Cildime yakışan her şeyi taşırım, giyerim. Hiç öyle bir marka takıntım yok.
Bazı ünlülerimiz aslında pazardan da ben alışveriş yapalım şeklinde şeyler söylüyor ama sizin buna bakış açınız nedir?
bazıları da yapmam diyor.
Vallahi hiç böyle bir ayrımım yok. Ben dolabımda çok fazla parça veya çok fazla bakım ürünüm olmasındansa az ve öz parçaları kullanmayı tercih ederim. Yani bir tişört alacaksam bir yerden 10 tane tişört değil, gerçekten bana yakışan, kaliteli, uzun zaman kullanabileceğim, uzun yıllar boyunca kullanabileceğim ve bana yakışan şeyler olmasını tercih ediyorum.
Geçtiğimiz günlerde de Çeşme'deydiniz, Tolga Bey'in düğünündeydiniz.
Evet. Akif'le birlikte Çeşme'deydik.
Evet, beraberdiniz orada.
Aynen, Tolga'nın düğündeydik.
Nasıl geçti? Onun sonrasında bir tatil yapabildiniz mi peki?
Biz hep tatildeyiz zaten aslında, o gün de konuştuk. Çok güzel, Tolga benim çok uzun zamandır tanıdığım bir arkadaşım. Onlar da bizim düğündeydi, buradaydık hatta. Zeynep'le de çok ömür boyu mutluluklar diliyorum. Çok güzel bir düğündü. Zeynep çok güzeldi, Tolga da çok yakışıklıydı. Gayet eğlendik, sevdiğimiz arkadaşlarımızı gördük. Çeşme'de iyi geldi tabii, bir denize girdik.
Hı hı.
Hoş oldu.
Yurt dışlarında da sürekli mekik dokuyorsunuz aslında Umut Bey'le beraber. Nasıl geçiyor yurt dışı tatilleri? Bir proje olacak mı aslında? Televizyon ekranında sizi çok özledi Alina Hanım. Seyirci de özledi sizi.
<laughs> Ben de çok özledim.
Hı hı.
Ama güzel bir işin içerisinde yer almak istiyorum.
Hı hı.
Hem benim içime sinsin, hem benim o projeye bir katkım olsun, hem de o projenin bana katkısı olsun istiyorum. Okuduğum projeler var.
Hı hı.
Bakalım inşallah içime en çok sinen, en doğru olan, yani bazen böyle acele etmeyip gerçekten doğru projeyi beklemek lazım. Buna inanıyorum. Bir de ben tabii çok uzun zamandır aralıksız ekranlardaydım. Çok küçük yaştan beri çok uzun soluklu projeler yaptım. Dolayısıyla böyle Küçük sayılabilecek bir tatilde kendime çok görmedim.
Biraz dinlenmeye gibi.
Evet, biraz böyle güzel bir balayı yaptık Umut'la. Görmek istediğim bir sürü yer vardı, bir sürü şey vardı. Umut da sağ olsun beni her yere götürdü. Güzel tatiller yaptık. Birlikte yeni şeyler keşfettik. Onun daha önce gördüğü ama benim görmediğim yerleri gösterdi. Öyle güzel güzel gezdik.
Çok da yakışıyorsunuz. Örnek çiftsiniz aslında.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz biz de.
Peki yok şeyi sormak istiyorum.
<laughs>
Umut Bey'le tatil her şey çok güzel ama yeni sezonda acaba Umut Bey'in önderliğinde yönetmen koltuğunda bir projede görebilir miyiz? Kendisi aynı zamanda dergi yönetmenliği de yapıyor.
Evet.
Genel yayın yönetmenliği. Bir yerlerde birlikte bir projede olacak mısınız?
Çok özür dileyerek aynı zamanda sizin fotoğrafınızı şu anda çekiyor Umut Bey.
Vallahi.
Şöyle alalım mı sizi?
Çekmeyelim.
<laughs> Peki o zaman neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Ya Umut'un zaten 10 parmağında 10 marifet. Her şeyi yapıyor. Yani böyle projede birlikte oluruz gibi bir şey söylemek çok büyük bir şey. Çünkü hem benim içime sinmesi gerekiyor, hem onun için sinmesi gerekiyor, hem de doğru bir yerde kullanmak lazım ben o ümitçi diye düşünüyorum. İnşallah bir gün o doğru zaman gelecektir. Öyle bir şey belki karşımıza çıkar, neden olmasın. Ucu açık bir soru yani.
İnşallah diyelim. İnşallah görürüz.
İnşallah diyelim o zaman.
Hayırlı olsun diyelim o
Hayırlı
Çok teşekkür
zaman.
olsun
ederim.
Çok teşekkür ederim.
tekrardan. Çok
Bir
Çok sağ olun.
teşekkürler. Sağ olun.
görüntü alalım ama Alina Hanım bozmadan. 5 saniye alalım.
Tamam mı Hizmet? Çok teşekkürler. Açalım. <laughs>